Herkese selam dostlar. Ork Reisi'ne hoş geldiniz. Arkadaşlar bu video için şimdi bedensel sandığı açacağım. Bana diyebilirsiniz ki sen zihinselsin, neden bedensel sandığı açıyorsunuz? Bunun da cevabı şu dostlarım. Hatta iki tane açmam lazım. Aynen. Bunun da cevabı şu. Güçlü beden B K'lar sekiz yüz K'dan satılırken hava kılıcı B K'lar dört buçuk M'lerden falan satılıyor. Yani bedensel sandığından çıkacak B K'lara daha çok ihtiyacımız var. Nesne Market depomdan hemen alıyorum bunu. Bunun için de envanterde bayağı yere ihtiyaç var. O yüzden deponun yanına gideceğim. Allah'tan genişletilmiş depomuz var. Şöyle e, depocunun yanına doğru gideyim. Bu sandıktan sanırım bir on tane beş tane falan bilgelik iksiri atıyor. yirmi kötü ruh, on münzevi bir de ansiklopedi atıyor. Evet. beş tane de bayağı da ışınlanma yüzüğü geldi bu arada. Oho, bayağı bilgelik iksiri var. Satürn ansiklopedimiz var şimdi dostlar. Bunu açıyorum. Oy, ilkten hava öfke öfke hamle üç yönlü kesme kılıç çevirme. Şimdi havaları önce bir ayıracağım. Direkt depoma. Çok hava görmedim sanki ya. Şurada ikinci envanterime hava kılıçlarını ayırıyorum. Öfkeleri altına ayırayım. Üç yönlü kılıç çevirme, hamle, yaşama isteği, kılıç çevirme, üç yönlü hamle, kılıç çevirme, üç yönlü hava. Abi iki tane mi hava var sadece? Üç. Dördüncüsü yok. Baya kötü gelmiş. Evet. Kılıç çevirmeleri de alayım. Ya diğerleri çok bir şey etmeyecek. Ama dümenden atarız onları da pazara. Hamle falan iş yapmaz ya. Kılıç çevirmeleri koyayım da. Yaşama isteği, hamle, üç yönlü kesme. Vallahi kötü geldi. Şimdi duruma göre şu bedensel savaşçı sandığını ben direkt satabilirim. kırk M'den. Zaten münzevi çekerim o fiyata. Ya da kötü ruh çekerim. Birisi bize mesaj atmış. Aleykümselam. Pazarda bir item falan mı var? Onun için mi yazıyor acaba? İsmi ticaret time. Neyse dostlar ben e, yolumuza nasıl devam edeceğimize bir bakarım. Şunların bir kar, e, kar zarar şeyini hesaplayayım. Beyler şimdi ben bir hesap yaptım. Münzevileri iki dokuz yüzden atmışlar. Kötü ruhları da altı yüz altmış beş K'dan atmışlar. Aşağı yukarı büyük bedensel sandıkları da kırk üç M'de. Bunlar birbirini dengeleyen eşyalar olduğu için ben de bu şekilde satmayı tercih etmedim. Dedim ki açarım, en azından bilgelikler ve ışınlanma yüzükleri ömürlük bizim ihtiyacımızı karşılarlar. Şöyle açtım. kırka yirmi oldu.
Evet, Satürn ansiklopedimiz var. Umarım beş tane hava B K alırız. Açtım babacığım. Şimdi bakıyorum. Hava kesiyoruz. Hava hiç yok. Öfke bir. Hava hiç yok. Bir tane hava. İkinci hava. Üçüncü hava. Evet, üç tane havada bundan geldi. Çöp yani. Bok gibi oldu. Benim bir dörder dörder bekliyordum minimum da. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunları da bir birleştireyim. Pazara atayım hepsini. Oradan gelecek parayla artık güçlü beden B K toplayacağız. Arkadaşlar şimdi e, hava kılıçlarını ben üç dokuz yüzden koyacağım. Ya üç buçuk M'e de atılmış da. Bunlar kılavuz ya. Bunları ticaret camında bulmak daha kolay oluyor. Belki direkt bunları çekerler diye havaları yani dört M'den koymuş oluyorum. Beyler bizim bu hesabın ilk V S'si, V S'sini atıyorum. Lan konuşamadık amına. Ah abi ruh vuruşu kaçtı ya. Oğlum bu ne lan? Lag'dan hiçbir şey belli olmuyor. Adam yatırdı, helal olsun. Tebrikler diyelim. Ne var oğlum? Arkadaşlar üzerimizde bu fazla kalan B K'ları da şurada yeni başlayan bir arkadaşa vereceğim. <clears throat> Gel dostum buraya. Yani bunları yere atmaktansa zaten bir kısmını yere attım da. Adam yeni, adama verelim. on K'dan bile pazara koysa yani. Alsın. Bir daha ticaret atayım. Tanesini on K'dan bile satsa adam için başlangıç itemlerini çekmeye yeter. Artı altı set dizer yani. Ben yeni başladığımda artı altı set dizemedim. Kutsama B K'yı da vereyim. Üstümüzde duruyordu. Al bir tane de süs eşyası. Al hatta alan sana bir de on K para. Dur. Yok kanka fazla geldi. İhtiyacı olan arkadaşlar oyun içinden yazarsa elimizden geldiği müddetçe, tabii para varsa yazarım arkadaşlar. Arkadaşlar videodayken iki tane daha Enigma hazinesi açmayı düşünüyorum. Şimdi bir tane açtım. Esrarengiz sandık, bu çok kötü bir sandık. Bir tane daha açtım. İki tane Kor Draconis sandığı. Ulan bir tane daha atayım. Sonsuz kış sandığı. Bu sandıkları açacağım şimdi. Valla fena itemler vermiyor açıkçası. Şöyle dostlar alıyorum bunları.
Bir tane açtım. Güneş özütü B. Kordrakonis Soylu. Yeşil ejderha fasulyesi. Soylu'dan ee, ne diyor abi? İşlenmemiş ile ender arasında bir mat ejderha taşı. O zaman bir bok değilmiş. Açayım ne çıkıyor? Ender Yakut. Da şu an işimizi görmez. Esrarengiz sandıktan da liderin kitabı çıkıyor. yüz epi çöpe attık, hayırlı olsun. Ee, ama asıl olarak kostüm çekecektim zaten nesneden. İki tane şöyle kostüm alıyorum. kırk dokuz hep bu. kırk dokuz hep de şuna vereceğim. Ee, bakın zaten başka kostüm şeyi yok. Bunları abi bu satıcı efsunuyla efsun atacağım. Şuradan itemlerimizi alalım. Bakayım çarın tipi nasıl oluyor. Ha, fena da olmuyor. Tavşan kostümleri iyiymiş. Ne gelmiş? Efsunları da çöp. on em param var. on em parayı gerekirse buraya dökerim. Sıkıntı yok. Kostümü dönüştür var. Hangisiydi lan bu? Ha, önce bundan atmamız lazım. Değil mi? Bu iki efsun yapıyor. Bonusların sayısı değişir. Bu bonusun sayısını değiştirmiyor. beş yüz E P. Hadi oğlum. Yok abi. Ee, on beş ateş. Allah'ım bu ne? Bu ne bu ne bu ne bu ne? Bu böyle kalır abi. Bu böyle kalır. Hiç ellenmez bu. Ee, buna ne geliyor? Bir şey gelmiyor. Yine çöp. Yine çöp. İki efsun yap bari ya. İki efsun niye olmuyor? Ben onu çözemedim. Bu mu yapıyor iki efsun? Ee, yo. Hadi oğlum iki yüz K iki yüz K bayağı para verdik. Heh, tamam. Bundan sonra bir tane alayım. Sadece on ateş gelsin bırakacağım. Ha, tabii gelir mi? Biz isterken gelmez. Evet. on büyü. yirmi mistik. on rüzgar. Eh, gelmiyor. Bayağı bir para verdik ya. on şeytan. dört ateş. yirmi C P üretimi çöp. on şimşek değil abi. on ateş gel bırakayım ya. Valla on ateş gel bırakacağım.
on ölümsüz. Hadi lan iki tane alayım, riske atalım. Of. Ya sen abi gelmesen de olur. Sıkıntı yok. Eyvallah, sen burada kal. on beş ateş, on beş ateş. Totalde otuz ateş geldi. Biraz fazla para vermiş gibi gözükebilirim ama bakın size on beş ateşleri şimdi göstereceğim ne kadar yaptığını. Yani efsunlama konusunda şanslıyız abi. Efsunlama konusunda gayet e, hesabın şansı yerinde. Ticaret camını açıyorum. Bakın kostüm diyeceğim. Silah görünümüne hiç gerek yok. Normal kostümler. E, on üç dakikalıkları ne yapalım baba ya. Bakın şimdi. on üç günlüğünü bire mi atmışlar bu arada, bilsem buradan alırdım. elli hep vermezdim yani. Şaka yapıyorsun ya. Vay be. Neyse o sıkıntı değil zaten. Biz on beş ateş getirdik. on beş ateşli bir kostüm arıyorum. Bakın hala yok. on beş ateş pazarda olmayabilir bile. Şöyle biraz atayım. on ateşlisi falan var. on ateş on büyülüsü var. on beş ateşlisi yok. Biraz daha ileri gidersem belki çıkar. Bakın hala on ateş falan var. Şöyle bakıyorum. on beş ateş nerede var diye. Sanki şurada. Aynen. Yani bir de bu pardon dokuz saatliği yani beşe mi atılmış? on ateş güzel para yapar. Ee, biraz böyle atarsam on iki M falan. Ya elbet on iki M vardır da. Yani gördüğünüz gibi minimum on iki M on üç M falan yapar. E, kafalı da aynı şekilde. O yüzden gayet kârdayız. Çarın ateşi de kaç olmuş ona da bakacağım. Ee, şöyle. otuz canavar ha oradan geliyor. Frank de çekmem lazım bu arada. Ateşimiz yetmiş altı olmuş. Baba daha ne olsun ki? on ateş bir tane de bilezik taksak elimize zaten. Ne yaptı sana? seksen altı ateş. Ya yetmiş altı ateşle bile bu çar zaten üçüncü katın içinden geçecek. Daha fantezi aramaya gerek yok. Güçlü bedeninde bir ara grant yaparım. Şimdi dost doğru çıkıyorum abi. Hatta üstüme biraz da bilgelik alayım.
Güneş özütüm falan filan zaten yeteri kadar var. Üzerime biraz da bilgelik alacağım. Pottan yana sıkıntımız yok. Otomatik hava bırakacağım, kasılacak üçüncü katta. Arkadaşlar üçüncü kata çıkmadan önce şu tahta kolyeyi artı yedi yapmak için bir deniyorum. Kurt postum var iki tane. Abi on numara geçti ya. Artı sekize kurdele istiyor da ona gerek yok. Ateşimiz arttı. yetmiş yedi ateş oldu çarda. Zaten bu saatten sonrakiler harbiden fantezisi. Bilgelikler de var üstümde. üç tane, hatta daha fazla olması lazım bilgelik. Bakıyorum hava kılıcı kılavuzlarımız gidiyormuş. Bilgeliklerin de hepsini çektim. Kaplan kemiği küpemiz falan da var. Şu da var. Bir tane Frank alır. Yoluma devam ederim. Arkadaşlar tecrübe yüzüğü buldum altı yüz altmış altı K'dan. Abi bunu çekerim. Bir saat bir saat. Ee, bir üç tane çekerim ya. Allah Allah, hazırlanıyor diyor. Bunlar piyasa düşürmek için yapıyorlar galiba. Bu maydan alalım. üç tane çekebiliyor muyuz? Çekeriz. üç tane tecrübe yüzüğü aldım. Bir miktar burada param vardı. Şöyle. Paramı çekeyim. Altın sudaklara da bakacağım. Yani hızlı level alabilirsek diye. Izgara altın sudak. yedi yüz seksen sekiz K da abi yarım saat için çok ya, boş ver. Evet dostlar, şimdi bir tane Frank çektim. Ee, bilgelik yüzüğümü takacağım oraya. Şimdi başka tek takmam gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Ulan biz bilgelik varken tecrübe takamıyoruz ki. Hadi. Aa, bilgeliği taktırmıyor. Nasıl olabilir bu? İkinci kez bu eşyayı giyemezsiniz diyor. Mutluluk yüzüğü yerine mi takıyoruz? Allah Allah. Mutluluk yüzüğü varken. Hadi canım, şaka yapıyorsun ya. Biraz lag var S V'de de. E biz bunları boşuna mı aldık abi? Bu garip bir olay oldu. Bilgeliği ta- Aa, bu bilgelikler taktım mı çıkarılmıyor. Yanına kaplan kemiği takılır mı? Oğlum bunları niye birlikte taktırmıyor ki bu? Tecrübe yüzüğü takayım. Tam tecrübe yüzüğü taktık. Ya ne mutluluk taktırdı ne kaplan kemiği taktırdı ama. E, otomatik pot açık. Şöyle bir dalaşalım bunlarla. Ne olacak? Oğlum o kadar ateşim var. Yatmamam lazım benim. Hasarım düşük bir tık.
Üzerimizde de sağlam X P var. Oğlum o kadar ateş dizdik. Ölme lan burada da. Kesemiyor ki. Çok kötü kesiyor. Bunları birlikte takamamak kötü oldu. Benim bilgeliği çıkartmam lazım aslında. Lan öl öl. Biz yatacağız. Biz bunları ancak tekli tekli keseriz ha. Vallahi başka türlü gitmez bunlar. Biz bunları abi, biz üçüncü kata fazla geldik. İkinci kata ineceğim o yüzden. Yani üçüncü kat bize fazla geldi daha doğrusu. İkinci katta kasacağım çarı. Bari burada takılalım. Burada boş oda bulabilirsem ona çökeceğim. Arkadaşlar şimdi burada bir tane boş oda buldum. Ancak bana saldırmıyorlar, neden? Bunları böyle köşeye sıkıştırıp kesmeyi deneyeceğim. Ya düşünüyorum daha takabileceğim ne var diye de. Takabileceğim bir şey de yok. Ama bu tecrübe yüzüğü ve bilgelik iksirinin böyle buraya e, sıkışması çok kötü oldu. Hasarım neden bu kadar düşük? Çünkü ne mutluluk yüzüğü takabiliyorum ne de kaplan kemiği küpesi takabiliyorum. Şunlar çıkmıyor abi. İkisi de çıkmıyor. Bak bilgeliği bize çıkarttırmıyor. Mecbur üç saat bilgelikle kasacağız. Yapacak bir şey yok. Şuradaki potları kullanayım bari bir işe yarasınlar. Ya bir de seviyemiz arttıkça hasarımız artar herhalde ya. Şimdi artı sekiz dolunayla kasılmak da zor. Hani oradan da bir kırık S T R'miz var da. Demek ki güçlü beden olmasa yatacağız. Bu kadar ateş dizdik çok da bir anlam ifade etmiyormuş. Belki bu satılan demir kaskın parasıyla, e, bir tane Efso Yakut alırım. Ulan ağzına sıçtınız S V'nin ya. Bir şey söyleyeyim mi dostlar? Gerçekten hilesiz oyuncudan daha çok hileli oyuncu var şu an sunucuda. Maalesef böyle bir rezillik yaşıyoruz. Yapacak bir şey yok. Slot bitiyor bak mesela. Neyse buralara damlar herhalde. Buralara bir şeyler gelir diye düşünüyorum. Mor pot basılı zaten. İyi X bonusumuz var aslında. Daha burada da çıkmamış. Büyülü çam ve çakram alınır ya, bunlar gider. Biraz böyle geze geze kasacağım artık. Arkadaşlar sadece size şu rezilliği göstermek istiyorum. Çar kasamıyoruz burada. O kadar para döktüm, app çektim. Yani app'lerle bir şeyler falan yapmaya çalışıyoruz. Adamlar geliyor burada. Yani bakın gördünüz, hile her yeri talan ediyor.
Ne ikinci katta, ne üçüncü katta, ne ilk katta, ne vadi, ne ikinci köy. Aklınıza gelebilecek bütün haritalarda hayvan gibi hile var. Bak geliyor. İsmi de Flowerin mi ne? Kesemiyoruz. Olay budur. Fıkra bu kadar. Arkadaşlar bir de öyle bir durum var ki bir hile gidiyor, bir hile geliyor. Bir hile gidiyor, bir hile geliyor. Bakın gördünüz, o kaybolanlar hile. Yani insanlar da burada çar kasmaya çalışıyor. Yazık yani. Bu kadar emeğe yazık. Bak bunu keseceğim mi tekrar gelecek şimdi hile. Burada slotlar çıkmaya başladı ya, hemen gelirler. Burada bu kadar insanın emeği var ya. Çok yazık. Hayret, şu an hile yok. Az sonra gelir. Bakın kayıtta duracağım. Mutlaka gelecek yani hile. Gelmeme olasılığı yok. E bakın gördünüz. Adam bütün her yeri kesiyor. Evet beyler, gördüğünüz gibi elli beşinci seviyeye ulaştık. Artık biraz birinci köye gideceğim. Bu kadar level kasma yeter diye düşünüyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.